Yeşil Silvan. Tarihte yerleşim birimleri, kent ve şehir olmak üzere iki farklı şekilde tanımlanmıştır. Şehirlerin kentlerden farkı, tarihi ve kültürel varlıklarını binlerce yıl sürdürerek ölümsüzleşmeleridir. Tarihte birçok medeniyete ev sahipliği yapan büyük hükümdar Tigran'ın Tigranokertası, İran hükümdarı ikinci. Şapur tarafından katledilen kırk Bizans askerinin sur duvarlarına gömüldüğü Şehitler Şehri Martyopolis'i, Mervanilere yüz bir yıl başkentlik yapmış Meyar Farkini, Büyük hükümdar Selahaddin Eyyubi'nin izlerini taşıyan ve Mipherket, Muharkin, Farkin, Siliv, Siliva gibi isimlerle anılan kadim şehrimiz Silvan. Ne zaman kurulduğu tam olarak bilinmemekle beraber, insanoğlunun yerleşik yaşama geçtiği dönemlerde toplumsal sınıflara göre bölünerek kurulmuş olan Hasuni mağaralarından da anlaşılacağı üzere Silvan, çok eski tarihlerde kurulmuş bir yerleşim birimidir. Beyaz taşlarla yapılmış ve şehri çepeçevre saran tarihi surları, şehrin sokaklarından yürürken zaman tünelinden geçildiği hissine kapılır insan. Güneşin kıvrılarak süzüldüğü sokaklarında Asurlular, Urartulular, Mervaniler, Hamdaniler, Eyyubiler, Selçuklular ve Osmanlılar başta olmak üzere birçok medeniyetin izleriyle karşılaşılır.
İhanete karşı yaşamını sokaklarına, ölümünü burçlarına yazdıran Zembilfiroş kazınmıştır yüreğine ve karakteri olmuştur bu şehrin. Yine o günlerden kalmadır ihanetin burçlara asılması.
Ha dil were carek bi coş, car car vexwe şerbeta xoş, dil xinyata zembîlfiroş.
Şirinamın verebamın, şirinamın ez bi halim verebamın. Kütüşmün baverna ki naye ditnamın, pişti ez birim tüqet nekeşinamın. Şirinamın verebamın, şirinamın ez bi halim verebamın. Kütüşmün baverna ki naye ditnamın, pişti ez mirim tüqet nekeşinamın. Çavreşamın çarenine, çalışamın abu cergim derdu xweyne, sebebamın ev dilaj boy tevevine, her tim bi havaru bakinu gazine. Şirinamın verebamın, şirinamın ez bi halim verebamın. Kütüşmün baver enaki inay ditname, pişti ez mirim tüqet nekeşiname.
Ölümsüz kadim şehir Silvan, birçok açıdan merkezi olma durumunu Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren kaybetmeye başlamıştır. Bölgede son otuz yıldır yaşanan çatışmalı ortamdan nasibini fazlasıyla alan Silvan, büyük yıkımlarla karşılaşır. Yüzlerce insanın katledildiği faili meçhul cinayetler sonucunda binlerce insan göç etmek zorunda kalmıştır. Şehir üretimden yoksun bırakılmış, tarihi, kültürel, sosyal, siyasal ve ekonomik durumu geriletilmiş, Silvan adeta terk edilmiş bir şehre dönüşmüştür. Tarihten gelen gücünü belleğine kazımış kadim şehrin kadim hemşerileri ve bu şehrin gönüllüleri, yarınlarda yaşayacak Tigranokerta, Martiopolis, Meyaparkin, Mafarkin, Farkın, Siliv ve Siliva ve son olarak Silvan'ın mürisleri ve emanetçileri olan bizler, tarihimize, kültürel zenginliklerimize ve belleğimize sahip çıkmanın geleceğe verilen bir borç sözü olduğunun farkında olmalıyız. Şehrimizin ekonomik ve sosyal anlamda yeterli bir düzeye gelmesi adına gelişim inşamıza ivme kazandırmak için daha çok birlikte olmak, birlikte düşünmek, birlikte üretmek zorunda olduğumuzu bilmeliyiz. Yeşil Silvan Derneği, Silvan'ın tarihi, kültürü, ekonomik ve sosyal alandaki gelişmelerin farkındalıkla, güçlü şekilde bir arada olmakla mümkün olacağı bilinciyle iki bin iki yılında kurulmuştur. Yaklaşık dört yüz üyesi bulunan derneğimizin üyelik çalışmalarında gençlere ve kadınlara pozitif ayrımcılık yapılmaktadır. Dernek olarak her yıl on dört Mayıs'ta ilçemize özgü olan Seragulan'ı tanıtmak amacıyla gezi ve müzik şöleni etkinlikleri düzenlemek, Eğitimi desteklemek amacıyla her yıl düzenli olarak ilkokul öğrencilerine okul çantası ve kırtasiye yardımı yapmak ve imkanlar ölçüsünde öğrencilere burs yardımında bulunmak, Ramazan ayı başta olmak üzere üretimden kopmuş, kopartılmış hemşehrilerimize ayni ve nakdi yardımda bulunmak, Silvan'a dair yapılan ve yapılacak işlerde ses olmak, Silvan gönüllülerinin düğün ve taziyelerine katılarak acı ve mutlu günlerinde yanlarında bulunmak, bütün üyelerimize bayram, yılbaşı gibi özel günlerde kutlama mesajları gönderilerek hemşeri olmanın duyarlılığını sıcak tutmak ve bu bilinci yayarak sizlerle birlikte olmaya çalışıyoruz. Unutmayalım ki acılar paylaşıldıkça, suskunluklar ses oldukça aşılır. Bunun için atalarımızdan miras aldığımız bu kadim şehrin çocuklarımızdan borç aldığımız bir emanet olduğunu unutmayalım ve hep beraber bu emanete sahip çıkalım.